Merhabalar, ismim Seyda Akdag. Pranayama, nefesi düzenleyen, kontrol eden ve yaşam enerjisi olan pranayı vücuda eşit oranda dağıtan öğretiler bütünüdür. Şimdi size Nadi Shodhana'yı göstereceğim. Öncelikle oturma kemiklerimizin üzerindeyiz ve rahat olduğunuza emin olun. Koltukta da yapabilirsiniz bu arada. Evet, nefes tekniğimizde sağ elimizi kullanıyoruz. Öncelikle burun deliklerinizin açık olup olmadığına emin olun. Eğer açık değilse şu şekilde açın lütfen burun deliklerinizi. Evet, sağ elimizi alıyoruz. İşaret parmağımız ve orta parmağımızla alnımızın tam ortasına getiriyoruz. Ve şu iki parmağımızı, serçe parmak ve yüzük parmağını burun deliğimizi kapatırken kullanacağım. Sol burun deliğimi ve baş parmağımı da sağ burun deliğimi kapatırken kullanacağım. Nadi Shodhana sol burun deliğiyle nefes vererek başlıyor. Daha sonra dönüşümlü olarak burnumuzdan nefes veriyoruz. En son aşamada sol burun deliğinden tekrar vererek bitiriyoruz. Evet, başlıyorum. Soldan öncelikle vererek başlıyorum. Soldan tekrar alıyorum. Solu kapattım. Sağdan verdim. Sağdan tekrar alıyorum. Kapattım sağ, soldan veriyorum. Soldan alıyorum. Kapattım. Sağdan tekrar alıyorum. Soldan veriyorum. Soldan alıyorum tekrar. Kapattım.